Evet arkadaşlar, bugün market videoları serimize başlıyoruz. Almanya'dayız, Nürnberg'de. Aldi'ye bakacağız. Aldi'de fiyatlar nasıl, Türkiye oranla fiyatları siz karşılaştırırsınız. Evet, şöyle yavaştan girelim Aldi'ye. Evet, en başta burada solda gördüğünüz gibi pet şişe geri dönüşüm şeyleri var. Biz ama bugün onlara değil, daha çok ürünlere bakacağız. Burada gördüğünüz gibi Philips'in 1000 serisi bir tıraş makinesi var 49 Euro'ya. Oral-B'nin diş fırçası var 20 Euro'ya. Yine Oral-B'nin başka bir diş fırçası 40 Euro'ya. Şöyle bir kahve makinesi var kapsüllü. Bu da 65 Euro. İlk girişte hemen şöyle bir 1 Euro'luk seri var. Burada ne alırsan 1 Euro tarafı. Hemen bakalım. Evet, karpuz 79 cent. Domates 1.39. Kivi 55 cent. Evet, meyvelerle devam edelim. Çilek, çileği çok severim. Çilek 3.29 cent. Yine kara üzüm var. Kilosu 4 euro. Çilek de 3.29 euroydu pardon. Yine burada şöyle bir şey var. Bilmiyorum adını. Bu 3.33. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. 1.69, 2.29 ilerliyor. Mantar var. Yine mantarın kilosu. Kilosu değil sanırım bu. 400 gramı 2 euro. Başka bir mantar yine 2 euro. Maydanoz var. Demeti 1.39 cent. Yani 1 euro 39 cent diyelim. Yine marullar var burada. 1.39, 99. Yine farklı farklı marullar. 1.79'a var, 89'a var. Ve hepimizin çok sevdiği. Şöyle çok odaklanmadan devam ediyorum. Domatesler. Şu domatesler çok güzel oluyor. Ben çok severim kahvaltıda. Bunlara bakıyoruz. 1 <clears throat> euro 79 cent. Yine başka salkım domatesler var. 1.69, 1.79. Yine 1.49'a şeyler var ve süt mısır. Süt mısır 1.89. Şöyle bakmaya devam edelim. Burada alabildiğine etler var. Etler bence Almanya'da bizim Türkiye'ye göre daha ulaşılabilir fiyatlarda. Şöyle bizim yiyeceğimiz şeylerden bakalım. Somonlar var. Şu somonlar güzel oluyor. Şunlar 6 euro.
Vegan kıyma var. Vegan kıyma nasıl yapıyorlar bilmiyorum da 1.79. Normal dana kıyma var. XX large diyor. 800 gram. Aynen 800 gramı 9.69. Şöyle gulaş dediğimiz etler var. 7 euroya, 8 euroya. Genelde 7-8 euro civarına güzel steakler var. Şu ribeye'ları falan alırsanız onlar 9 euro. Şöyle yakınlaştırarak bakalım. 9 euroya ribeye'lar var. Ribeye'lar da güzeldir. Yine tavuk bizim ülkenin vazgeçilmezi. Tavuk burada 5 euro. Kesilmiş haldeki tavuk. Kesilmemiş tavuk da biosu ya organik tavuğu şöyle aşağıda 4.59'a görebilirsiniz. Şöyle hızlıca bir bakalım. Başka neler neler var. Burası genelde işte Pringles'lar. Bizim ülkeden çekildi biliyorsunuz. Diğer şeyler. Şurayı gezmemiştik. Bir oraya bakalım. Burada dolmalık biberler var. Bunlar genelde gündelik hayatta bu biberleri kullanıyor zaten. Paprikanın tanesi mi kilosu? Kilosu 2.39. Şu paprika sinek diyor. Küçük küçük paprikalar. Bunlar da 1 euro. Şöyle havuçlar var. Fiyatları görüyorsunuz diye umuyorum. Görülmeyenleri ben üst tarafta paylaşıyor olurum. Yine kabak var. Bunlar organik kabak. 1.59. Çok da aşırı sebze tüketmem. Sevdiğim şeyler üzerinden gidelim birazcık. Ve çerezlere geldik. Şöyle Antep fıstığı var. Antep fıstığı pistachio 250 gram, 250 gram 3,5 euro. Yine şöyle karışık bir fıstık var. Karışık fıstık. İçinde kaju, badem, fındık, fıstık var. 1.39. Yine şöyle ilerleyelim. Daha Honig and Salz diyor. Honey'i bilmiyorum ne olduğunu da salz'ı biliyorum sadece. Bu da 2.49. Şöyle Pringles'lara bakalım. Çeşit çeşit Pringles'lar var. Şu Pringles orijinal Pringles 2.49. Sour cream and onion var. Şu arkalarda klasik paprika var, hot spice var. Hepsi 2,5 euro. Muadili de gördüğünüz gibi 1,5 euro. Çok fazla cips çeşidi var. Hepsini teker teker çekmeyeceğim. Şöyle yavaşça bakalım. İnsanları da rahatsız etmeden. Şurada bir Chio diye bir şey var. Çok acıymışçasına duruyor. Wild paprika diyor. Ama fiyatı yazmıyor. Var mı fiyatı?
Yok, bunun fiyatı yok. Şöyle çok da insanları almadan devam edelim. Muhtemelen iki kişi olsak çok daha rahat bir video olurdu. Burada Almanların çok sevdiği bütün Haribo'lar, diğer jelibon çeşitleri, her şey var. Jelibon çeşitleri de 1.29'lara var. Gördüğünüz gibi 2.99. Haribo Colorado. Şunlar, şu mesela 50 lira. 1.10 euro. 340 gram jelibon. Baya başarılı, iddialı aslında. Yine diğer Haribo çeşitleri var burada 1.19'a. Genel olarak bu tarafta fiyatlar böyle. Püskevit var. Püskevit 2 euro. Güzeldir ama. Leibs'ın mı ne? Nasıl okunuyor onun püskeviti? Yine ülkemizde Almancı çikolatası olarak adlandırılan çikolata 1.49. O da 1.49 euro. Bakalım şöyle devam edelim. Diğer çikolatalara bakalım. Evet, Knoppers'lar var. Knoppers'lar 2.49. Bu da çok sevilir. Ama bu da benim sevdiğim ürün Hanuta. Hanuta çok güzeldir. Eti benzerini çıkardı. Hanuta da 3 euroymuş. Yine şöyle düzenleme videolarında falan çok çıkan Knoppers ürünü. O da 2.49. Evet, yine çok fazla kahve çeşidi var burada. Şöyle kapsül kahveler var. Kapsül kahvelerin fiyatı da genelde 3.79. Hepsi 3.79. Bu Express ne markaysa. Şurada Jacobs'un var kapsül kahvesi. 20'li kapsül kahve 5.49 euro. Yine burada filtre kahveler var. Bakıyorum. Çok güzel markalar var mı? Çok güzel markalar. Yok denebilir. Burada soğuk içecekler reyonuna geldik. Şöyle genişten alayım biraz. Soğuk içecekler ve salatalar. Salatalar al iş yerinde hepsi 3'er euro. 2,5 euroya da var şurada gördüğünüz. Onun dışında kolalar. Buranın kendi kolası 39 cent. Enerji içeceği Red Bull 1.75. Makaron var 3.69. Şurada sandviçler var 1.99. Şöyle dürümler var. Yine 1.99. Burada da kahvaltılık müsliler. Ne denir ona? Süte atacağımız şeyler var aslında. Onlar da genelde 4 euro, 3 euro, 2 euro o civarlarda. Yine şöyle çocukların seveceği şeyler 2,5 euro, 2 euro. Genelde o civarlarda fiyatlar. Buradan sonrası şöyle ekmek. İleride sevdiğimiz reyon var. Ekmekler de çeşit çeşit aslında. 0,89 centten başlıyor.
99 cent, 1 euro, 1,5 euro, 2 euro. Çok çeşitli ekmek fiyatları var. Şu küçük küçük ekmekler 1,29 euro mesela, içinde 8 tane var. Şurada alıyorsunuz. Burada gördüğün gibi kesiyorsun. Burada da yine çeşit çeşit ürünler var. Hem ekmek olsun, tatlılar olsun. Şunlar 59 cent. Bunlar 1,39. Şurada tahinli bir şey var. Ben bunu severim. O 1,29. Ve alkollere geldik. Çok fazla şarap var. Şöyle göstereyim. Öncelikle şarap seviyorlar. Bira seviyorlar. Likör seviyorlar. Ama şarapların fiyatını başlayalım. Önce şarapların fiyatından. Şu gördüğünüz Nürnberg. Burası Nürnberg Kalesi. Aşağıda da şarap için meyveler diyelim. Şimdi şurada küçük rozlar var 6,49'a. Şeyleri çok güzel duruyor. Bunlar şampanya sanırım. Bunlar şampanyayı da çok seviyor. Organic Wine diye Extra Dry 5,99. Aperol var. Aperol 13,49. Aperol'un çakması demeyeyim de alkolsüzü 2,69. Yine küçük altılı alkolsüz. O da 2,49. Arkasında alkolsüzü cinle minle karıştırıp içenler de var. Güzel oluyor diyorlar. Burada beyaz şaraplar var. Fiyatları görüyorsunuz. 5,99'a da var. İşte 2,79'a da var. Bayağı geniş bir skala. Burada yine beyaz şaraplar var. Bu tarafın fiyatları bir tık daha fazla. 4 küsürler, 3,5'lar. Bizim eski kolonya şişelerinde bir ses geliyor mu bilmiyorum. <laughs> Şarap var, o da 2,5. Genelde alkol fiyatları böyle 2,5, 7. Çok iyiyse 7 euro şarap. Normalse 3 euro. Daha düşük kalitede biraz köpek öldürense şöyle işte 2 euro, 1,89 civarında da şaraplar var. Şöyle fiyatları gösterelim. Buradan sonra biraz ev ürünleri, sonra da biralara bakarız. Şimdi hızlıca şöyle temizlik ürünlerinden önce meyvelerle devam edelim. Elma var. Dörtlü elma 2,49. Kilosu 2,69. Bu dörtlü olan tabi organik elma. Yine şöyle elma çeşitleri var. Elmayı çok seviyorlar zaten. Keklerinde, pastalarında çok fazla elma kullanıyorlar. Armut var 2,59'a. Şöyle rahatsız etmeden geçelim. Yine şeftali var gördüğünüz indirimde 1,69. Karpuz kilosu 0,79. Kavun 1,59. Bunun ağır gitmiş, var kalmış kavunun. Şurada yine 1,59'dan kavun var. Ananas var adeti 2 euro. Kirazlar kutusu. Aynen kutusu 4 euro, kilosu 7,98'e geliyormuş.
Şöyle yine kavunlar var. Çeşit çeşit çok fazla ürün var. Almanya'da üretilenler var. Almanya'da dışarıdan gelenler var. Muzların kilosu gördüğünüz gibi şu muzlar biraz daha büyük olanlar. 2 euro. Bir düşüğü 1.30. Genelde fiyatlar böyle. Şimdi hafif bir şu ürünlerle devam edelim. Burası biraz karışık reyon. Sanki böyle indirimde, zamanında indirimdeymiş de sonrasında toplama kampına girmiş gibi ürünler var burada. Bakalım. Burada solar, ya bir bahçe süsü sanırım. 15 euroya. Burada bahçe eldiveni var. Kaçtı bu? 2 çift bahçe eldiveni 3 euro. Yine bahçede köz, ağır köz getir, seri köz getir 4 euro. Burada yine çeşit çeşit bahçe eldivenleri var 2 euroya. Çiçek böcek çok seviyorlar zaten. Burada soslar var. Aldi'nin kendi sosları var. Onlar çok ucuz cidden 1 euro. Diğer soslar da var. Burada da mutfak gereçleri var. Aynı zamanda şurada işte mangal şeyleri. Bunların fiyatları da gördüğünüz gibi. Tek tek hepsini söylemiyorum. Şurada genelde dış ortamda kullanılan şeyler, süsler falan var. Fiyatlar uygun aslında bakın. Şöyle şarap bardakları iki tanesi 5 euro. Şurada 40 euroya bir fırın. Fiyatlar dediğim gibi uygun. WD-40 var. Bizim teknisyenlerin, tamircilerin, elektrikçilerin kablo ya da paslanmış şeyler uğraşan herkesin vazgeçilmesi 6 euro. Şu kafalısı. Şunda ne farkı var? Herhalde bir litre farkı vardır, bilmiyorum. Gerçi bunda multifunction diyor. Bu 4 euroymuş. Şöyle insanları rahatsız etmeden devam edelim. Köpek mamaları var. Köpek mamaları da 5 euro, 5.50, 6 euro. Normal fiyatlar aslında. Şöyle tandil var. Tandil leke çıkarıcı olması lazım. 1,5 euro. Uygun ya fiyatlar sanki. Bana mı öyle geliyor? Bence uygun. Şurada çeşit çeşit tabii yaz dönemi çocuk oyuncakları var. Bahçede, havuzda falan oyuncaklar. 2 euro, 5 euro. Bu ne lan? 5 cent. 5 cent de şu sanırım o. Aynen sticker diyor. 5 cent değil, 5 euro pardon. 5 cent çünkü. Koymaz bile sanırım 5 cent'e. Burada yine tandil, bunların bilindik markalarından. Çok kullandıkları markalardan. Persiller var. 9.95, 5 euro, 3.15, 2 euro, 3.95 böyle.
Gördüğünüz gibi Alio diyor. Çeşit çeşit ürünler var şöyle, çok da tek tek geçmeden yanlarından geçiyorum. Burada tekstil ürünleri var. Aldi'nin, Lidl'ın tekstil ürünleri. Aslında insanları mutlu edecek fiyatlarda olur genelde. Kalitesi de güzel olur. Bunlar hep 7 euro, 8 euro, 9 euro civarında. Şurada 5 altı gibi bir şey var, 5 euro. Yine kapri var. Kadınlar için 8 euro. Bir çorap var. Çorap bende güzelse alacağım muhtemelen. Muhtemelen değil, bunu alırım. Çünkü 5 tane çorap 3 euroya ben kısa çorapla gelmişim. Acayip vuruyor. Gerçekten. Şöyle bir kendi kocaman ayağımıza göre aradık ama ne yazık ki bulamadık. Neyse devam edelim. Onu başka bir yerden alalım. Terlikler var. Yine 3 euro. Şort var 7 euro. Bunlar böyle gündelik hayatta giyeceksiniz. Sezonluk giyersiniz ya da 2-3 sezon götürür yani. Sıkıntı olmaz. Burada yine merdiven sandalye var. 20 euro. Yorgan 20 euro. Alezler var 12-13 euro. Ütü var. İşte hepsini bulamıyorsun. Damp Bügeleisen. Damp Bügeleisen şu 13 euroymuştu. Yine burada çocuklar için kitaplar, çizgi kitaplar falan var. Onlar da 2 euro, 3 euro. Öyle acayip pahalı şeyler yok ya. A4 kağıt var, leğen var. Bunları geçiyorum. Evet, Christoph Daum'un da sponsoru. Gazi marka ürünler. 3,79 euro. 3,80. Gerçekten uygun fiyatlı şeyler var. Biz birazdan biralara geçeceğiz. Biralar ilgi çekici şeyler. Şu high protein grapes pudding dediği şeyler aslında gerçekten sütlaç abi. Kakaolu sütlaç falan da yapıyorlar. Ama bu Milsani'nin markaları işte 1.70'lik aslında tadı acayip sütlaca benziyor. İçinde pirinçler de var zaten. Tadı da güzel. Ben çok seviyorum. Yine şöyle meyveli yoğurtlar var. 29 cent. At. Hemen oğlanın çocuğun çantasına at ya da kendi şeyine. Hemen gider. Kefir tadında bir şey bu. Biraz şeye benziyor. Probiyotik şeylere benziyor işte. Marka adını unuttum. Ama güzel yani tatları. Burada çeşit çeşit yoğurdun. Chobani yok tabii. Chobani Amerika'da ama. Bunların işte Mevgal, Milsani ya da daha bilindik markalardan birkaç tanesi çok güzel şeyler var. Şurada tövbe estağfurullah çok kötü bir ürün var. Bilmiyorum, gelirseniz yine deneyebilirsiniz de.
Yani köpük yiyormuşsun tadı var yani. Havayı yiyormuşçasına. 39 sent. İnsan uzun kaldığı zaman deniyor işte. Şurada bakın bizde çok fazla olmayan mini rollar var. Bunlar ne abi? Peynir aslında bu mini rol dediği. Şöyle etrafında şey olan. Kıbrıs hellimi buraya Yunanlarla hallumi diye gelmiş. Bunlar var. 2,5 euro hellim. Farklı farklı peynir çeşitleri var gördüğünüz gibi. Değişik değişik hepsinin fiyatları. Aslında herkese uygun peynir var burada. Şöyle dilim peynirler var. Tostun içine atmalık. 2,39, 2,29 pardon. Philadelphia'nın şeyi var. Krem peyniri 2 euro. Şöyle şey yapılmış, direkt rendelenmiş şeyler var. Onlar 1,99 falan genelde. Bir de caciki var burada. <laughs> Cacık. Kuru cacık gibi aslında. 2,5 euro. Şöyle göstereyim. Ergüllü diyor. Kim nerede üretiyormuş? Yazıyor mu? Yazıyorsa da şu an göremedim de direkt Ergüllü firması. Almanya firmasıymış. Aşırı sarımsaklı. Bakın şurada sarımsak derecesi gösteriyor. Bunun 3 olanları da var tabi. Yani şu mesela hem acı hem sarımsaklı. Böyle terinizi bile kokar yani, öyle söyleyeyim. Ama şu cacık biraz daha rahat tüketilebilir bir cacık bence. Böyle çok fazla ürün var. Şöyle biz devam edelim. İnsanları rahatsız etmeyelim. Şurada yine peynirler var. 2,99'a. Burada biraz böyle otlu garip bir peynir var. 2 euroya. Sandviç peyniri var yine 2 euro. Çeşit çeşit peynirler var. Sütlere geldik. Genel bir süt fiyatı verelim. Sütler 1 euroya başlıyor. Şurada aşağıda gördüğünüz sütler 1 euro. Şöyle yukarı doğru en pahalı gördüğüm süt. Bizde ne kadar bilmiyorum da şu şey sütleri. Yok işte buğday sütü, badem sütü falan. Onlar Alpro markaların 2,5. Diğerlerini de gördüğünüz gibi 0,90 sent. Uygun aslında, ulaşılabilir yani. Öyle pahalı ürünler değil. Burada çok fazla pasta ürünleri var. Çok da hakim olduğum şeyler değil. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Yumurtalara gelelim biz. Yumurta. Yumurtalar bitmiş. Şaka bir yana yumurta. Aşağıdaki yumurtalar. Onlu yumurta 2 euro abi. Şurada yine onlu bir yumurta var 1,89. Ayçiçek yağı. Şu ayçiçek yağı 1 litrelik 1,5 euro. Uygun yani fiyatlar. Fiyatların öyle bir fazlalığı falan yok. Şöyle devam edelim. Kolalar var.
Kolaların fiyatını göremedim. Kola aynen tanesi 72 centmiş bunların. Pahalı aslında buradaki kolalara göre. Yine şurada çok fazla kola var. Evet, 1,5 litrelik 1,25'lik var burada. Şöyle 1,25'ler 1,59. Evet, bu Aldi'nin bira reyonu çok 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 büyük bir bira reyonu değil. Ama sevilen biralar tabii ki var burada. Şöyle başlayalım. Bu Spez dediği kola aslında. Ama portakallı bir kola. Bu 85 cent. Fusti var. Bizim S'li yazılıyordu sanki. Burada Z'li yazıyor. 1,29. Bunların hepsi alkol free biralar. 45 cent, 50 cent. Ve geldi. Bu Erdinger'in. Erdinger'in olunca tabii 1 euro oluyor. Yine şöyle bakalım. Burası alkol free reyonu gibi birazcık. En çok kullandıkları, içtikleri biralar burada. Şunlar çok gidiyor ama bunun fiyatını göremedim. Paulaner'in birasını çok seviyorlar. Tadı da çok güzel. Krombacher var. Krombacher'ler 95 cent. Çok da içiliyor zaten gördüğünüz gibi. Ama ben çok tercih etmiyorum. Evet, Löwenbräu biralar var. Bunlar 99 cent. Dediğim gibi Paulaner'ler 1.10. En güzeli de şu sarı Paulaner. O da 1.10. Şunlar işte 50 sente biralar var. 50 sent, 55 sent. Böyle biralar çok aslında fiyat olarak. Ama benim tercihim dediğim gibi şu Paulaner'ler oluyor genelde. 1.10'a çok iyi. Mekanlarda da 6-6,5 euro oluyor. Yine Erdinger de güzeldir. Onlar da içilir. Hiç denemedim. Ama Gold Beer diyor. Biraz içerken zorlar gibi. 45 cent. Şöyle ileride. Şimdi devam edelim. Bir de diğer alkollere bakalım. Geçerken Pepsi'lere baktık. Şöyle altılı içinden seçe seçe alıyor insanlar. 1,5 euro. Yine burada bizde çok olmayan bir ara geldi geri döndü. Zero kafeinler var. Bir ara Türkiye'de de fazlaydı. Onlar artık yok nedense. Şimdi şöyle hızlıca geçelim. Evet. Geldik. Şöyle bir cin var. 18 euroya. Eve alıp koymalık. Şöyle bir Irish whiskey var. 18 euroya. Malibu'lar. Malibu ister misiniz efendim? Malibu'lar.
10 euro. Yanında bir tane pina colada hediyesi var gördüğünüz gibi. Şöyle roz şarap 4.19'a var. Latte macchiato coffee krem likör diyor 5 euro. Yine farklı farklı likörler var burada. Genelde 5 euroya, 3,5 euroya. Şöyle fiyatları genelde görüyorsunuz. Alınmayacak şeyler değil burada. Sanırım 1800 euro civarında bir para kazanıyor şeyler. Burada meyve suları var. Şöyle meyve sularını göstereyim. Fiyatlarını da görüyorsunuz. Rio Douro içilir meyve suyu. Güzeldir yani. Bunlar 1.39. Çok tüketilen bir meyve suyu. Şu Apel Şorle diye mi okunuyor? Elma suyu 2 euro. Çok fazla. Yani ben bir geldiğimde burada Covid olmuştum. Orada bile elma suyu önermişler. <laughs> O kadar çok seviyorlar. Burada sular var. Şöyle gördüğünüz gibi limonlu sular. Tanesi 39. Şöyle sulara devam edelim. Bunların tanesi 29 cent. Çok fazla su var. Bir de son bir reyonu çekelim. Sonra yavaştan kapatalım. Evet, son kıyıda köşede kalmış alkolleri çekiyoruz. Bunlar da extra dry diyor. Şaraplar sanırım ya da şampanyalar. Bunlar 4 euro. Şurada gördükleriniz 70 cent. Şu kekler de 1.50. Genel bir market videosu böyle oldu. Evet abi, Aldi'nin fiyatları genelde böyle. Gördünüz zaten fiyatları. Ne kadar beğendiniz beğenmediniz bilmiyorum. Almanya'da fiyatlar çok böyle zorlayıcı fiyatlar yok çalışanları. Alkol almak isteyen 50 senti de bira alabiliyor. 1 euroya da bira alabiliyor. Et fiyatları, abur cubur fiyatları, çocuklara alacağınız şeyler cidden uygun fiyatlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki market videosu muhtemelen Kıbrıs'tan olacaktır. Bugün Eren yoktu yanımda. Kıbrıs'ta Eren'le beraber olacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten Instagram'daki içerikleri de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek